Bir yerde seyrettim, bir belgeselde internet mecrasında sosyal medyadan sonra insanlar onda sekiz derecesinde birbirlerinden ayrılmaya başlamışlar. Farklı fikirler, hatta birbirlerine fiziksel olarak bir ayrışma başlamış yani ve altıda bir, yani bir haberin doğruluğuna veya yalan haberin doğruluğuna inanan kişi sayısı, konuyla ilgili yalan habere inanan altı kişi ise bir kişi doğrusuna inanan bir şekilde olduğu tespit edilmiş. Çok enteresan bir şey bu. Her meslek grubu artık kendilerine göre bir takım iletişim araçlarını kurarak insanları bilgilendirmeye çalışıyorlar. Şunu gördüm ki bizim de bunu yapmamız lazım. Çünkü devlet güvenliği meselesi. Geldiğimiz yer çok kritik bir yer. Hem insanları hem de bu görevde çalışan, bu kurumlarda çalışan arkadaşlarımızı bilgilendirici, tecrübe aktarıcı şeyler yapmamız lazım diye düşünüyorum. Özellikle sosyal medya manipüleye çok açık bir yer. Bu manipülasyonun sebebiyle insanlar algıladıkları ve inanmak istedikleri doğru ya da yanlış diye bakmıyorlar. Bir tarafa kayıyorlar. Dolayısıyla bunun düzelmesi lazım. Düzelmesini muhakkak ki tamamıyla yapamayız. Çıktım televizyonlarda ya da söyleşilerde ilk şunu söylüyorum. Akademik seviyede ben size santimetre ölçüsü ya da bilmem işte şu düşünürün ya da şu akademik seviyede insanların anlattığı terimler ya da kavramlar ya da isimlendirmeler değil, daha çok halkın anlayacağı dilde şeklinde konuşmamız lazım. Hollanda'da bir gün bir konferansa katıldım. İlk konferanslardan bir tanesiydi. Yaklaşık iki yüz kişi falan vardı orada. Tam terör zamanı. iki bin on dörtler. Ben konuşurken orada ben bir sivilim. Beni ha dediler, devlet işte gönderdi birisi bizi burada ne yapacaksa artık hazırız falan filan. Aslında ben de aksine arkadaşlar artık savaş silah tüfek değilse akıllar da masalarda tartışın, bilgiler akıllanın. Bir tanesi geldi dedi ki ya dedi ben dedi işte şu mafya dizisini çok beğeniyorum, şu karakter çok beğeniyorum. Sen niye dedi ona laf söyledin? Konuşmamdan önceden ben o karaktere şunu söyledim. Ya o bir karakter. O oyuncu da benim arkadaşım. Çok da severim ama oy, oyun oynuyor, işini yapıyor. Araya reklam giriyor. Sen seyrediyorsun, izliyorsun, para kazanıyorlar. O kadar benimsemiş ki o karakteri. Bana böyle serzenişte bulundu. Niye sen dedi o karaktere öyle laf söylüyorsun? Ya arkadaş bu hayal. Sen buna bakarak gerçek hayatını yaparsan olmaz. Yanlış bir şey bu. Onun hayal olduğuna inanacaksın. Dolayısıyla hani yapay zeka yönetiyor aslında artık bu çocukları. Yani biz canlı olarak, yaşamış olarak insanların tecrübeli ve bilgili insanların, onların bilgi aktarımıyla gençlerimizle, insanlarımızla elde edersek daha iyi olur. Çünkü işte örnek bir dizideki bir karakteri kendine özümsemiş bir çocuk bana serzenişte bulunuyor. Ufaktan fırça atıyor. Niye sen öyle söyledin? Sen işte niye buna böyle söyledin? Sanki o karakter sabah akşam adam vuran, o olmasa da olmaz bir karakter. Bu bir karakter. Hayali bir karakter yani. Beni çok etkiledi tabii bu. Dolayısıyla bu kirliliği bertaraf etmek için bu tür iletişim kaynaklarını kullanarak insanlara doğru şeyleri anlatmaya çalışmamız lazım. Ki bizim doğrumuz değil, bizim milletimizin, memleketimizin, vatanımızın, devletimizin, milletimizin doğruları. O formatları ne kadar başarabilirsek karınca misali o kadar iyi olur bizim için.